Vereyim mi sana? Gel. Aktif ya bir yandan da.
Bak şu uçan şey var ya, o kamera kaydı.
Var mı sepet? Sepet. Sepet. Ben geldim, kapıyı açmadınız.
Duymadık.
Sosyal hayattan kopmak beni çok kötü etti.
Dikkat edeceğiz. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Merhabalar.
Ben sizleri özledim yani.
Merhabalar.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz. Bundan tam yirmi iki yıl önce yani afetin, e, oluş şeklini değil belki, belki depremi engelleyemiyoruz. Sel engellenemiyor, yangın engellenemiyor belki, çıkabilir. E, ama yapabileceğimiz şeyler var, onları biliyoruz. Yani depreme karşı güvenli konutlar inşa etmesi önemli. Sel felaketleri olmasın diye dere yataklarına da yapılaşma ve iskanların olmaması, e, önemli. Ve yine yangın durumunda söndürebilecek alet edevat konusunda güçlü olmamız ve bazı önlemler alınması, yollar açılması önemli. Ve bu bizim yapabileceğimiz şeyler. Yaptığımız değerlendirmelerde bunlarda eksiklikler olduğunu görüyoruz. Ee, ve bu eksikliklerimizi bir an önce tamamlamamız, e, lazım. iki yüz kırk altı insanımız yaşamını yitirdi. E, elbette bunu unutmuyoruz. Evet, anıları önünde saygıyla eğiliyoruz. Ama bize düşen, e, akıllı insanlara düşen görev yeni acılar yaşanmasın diye yapılabilecek bir şey varsa bunu yapmak. Tabii, e, biz bunu yapmaya, e, çalışıyoruz. Kentsel dönüşüm ülkemizin en önemli, e, yaşam kurtarma çalışmalarından biri. iki bin on üçte çıkarılan yasa, yürürlüğe giren yasa, e, önemli mesafe kat ediyor ama hızımız yeterli değil. Biz, e, son iki yılda hızımızı on katına çıkarttık. E, burada Avcılar modeli diye ifade ettiğimiz bir modelle kentsel dönüşüm, e, sürecini hızla ilerletiyoruz. E, biz, e, dört bin beş yüz yapının daha yenilenmesini, e, bekliyoruz.
Kaldı.